Arkadaşlar evet, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Enes'e serum vurdular. Enes kafan koy oğlum, kafan koy oğlum. Hı, net. Ha. Evet. Nasıl, acı var mıymış Enes? He? Ağrıdı mı? Niye ağladın ya? He?
Bir ara taktıydılar onda.
Ağrıdı mıydı o zaman? Allah Allah. Şimdi rahatla.
İçinden saydım.
Hı?
İçinden saydım altıya kadar.
Altıya kadar mı saydın? Nasıl saydın? bir, iki, üç, dört, beş, altı mı dedim? O zaman da iyi oldu. Nerede gözüne getir. Gözün koy, gözün. Bunun alerjisi var arkadaşlar. Bu alerji tek gözüne kadar vurdu. Ya iğne yapacağız dediler ya da şey ettiler. Yani tehlikeli dediler. Tehlikeliymiş bak Enes. Gördün mü? İyi ki de gelmişsik. Değil mi? Sana kalsak sen daha gelmeyeceydin de. Niye?
Ne?
Sana kalsak sen gelmeyeceydin diyor. Şimdi biter zaten, çabuk biter. Az küçük serum. Hı?
Elim koku atıyorum.
Elleme şöyle iyi koy oğlum, şöyle şeyi üstüne koy ha. Öyle koy. Ahir baksana. İğnesini içine vurdular. İğne vuracağım dedi ya.
He.
İğneyi içine vurdu.
Koydum mu?
İçinde iğne, yani iğnesini içine vurdu. Anladın? O yüzden gözünün şişi inecek inşallah. Değil mi? <laughs> Ya bir de ağlıyorum. Ondan sonra kalkayım ben Fenerbahçeliyim diyor. Enes.
Bir ara yaptıydılar ya ondan.
Niye o zaman ağrıdı mıydı? Ne zaman lan ben be- beraber mi gittiydik?
Kan aldırıyorduk yani.
Karnı, karnın ağrıdığında gittiydik o mu diyor.
Ne?
Babaanne ne vardı hani beraber gittiydik ya, kan aldırtırdık.
He he he.
Karnın ağrıyordu. Onu mu diyor?
Vallahi bir ara serum taktıydılar ya onu.
Yo, ikimiz gittiydik ya hani karnın ağrıttı.
O zaman şey yaptı.
Test yaptırdık ya.
He.
Ultrasona mı girdiydik?
Bilmiyorum vallahi bir ara yine yaptıydılar.
Doğrudur.
Bu hastaneye geldiydik herhalde yine.
Yine buraya geldik. Olsun bana ya. Bayrama kadar iyi olsun biliyor musun gözüm? Yoksa iyi olmazsa böyle gözü iyi olmaz.
Neyse.
Ne?
Eve gidince görüşürüz o zaman. Görüşmek üzere oğlum. Hadi tekrar geçmiş olsun sana. Selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz hastaneden geldik. Gamber de acıkmış.
Enes.
<laughs> Enes köpekler aldım.
<laughs> Tost.
Evet, köpeklere ekmek aldım geldim arkadaşlar.
Hanım.
Onu da Gamber ayırmış. Şu ekmekten onu da onu yiyor. <laughs> Tamam.
Hadi. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ses.
Kemal Dayı'nın kanalına hoş geldiniz.
İnmiş mi baba?
Serumu yiyince elini öteki taraftan çek Gamber onu. Ha, üstünden çek oğlum. Serumu yiyince kendine geldi biraz arkadaşlar. Gözü biraz açılmaya başladı. Antibiyotik yazdı iki tane.
Aman.
Ee, birisi Ali biraz inlik var.
İnmiş mi la biraz?
Onda e, geçmezse dedi, boğazına falan baktı, şişlik var dedi. Bayağı tehlikeli dedi.
Aman.
Eğer şey yapmazsa dedi, Aksaray'a sevk ederim, Aksaray'a gidersiniz dedi. Bir şişsin dedi, kullansın onları dedi. Antibiyotiğin o neymiş? Alerji.
Akşama enerji oluyor.
Alerji.
He? Akşama kalmaz iner dedi inşallah dedi.
Akşama enerji.
İnşallah.
Çok kuvvetli bir ilaç verdim dedi serumuna dedi. O zaman ay içerdi. İyi ki de götürmüşsük yani.
Vallahi.
Gerçekten arkadaşlar gözünü ne soktu sokmuş akşam. Böcek mü soktu ne soktu bilemedik.
Bunu da onu öldüreceğim.
Tamam öldür Enes.
<laughs>
Evet arkadaşlar bu önünüzdeki kule gibi ne diyorsanız e, hediye gelmiş.
Hümeyra'nın kargosu.
E, Hümeyra'nın kargo diyelim, hediye diyelim. Üstteki e, Nurcan Güçlü'nün, Kayserili Nurcan ablamın, abamın en yakın kankasıydı.
Hanım ağası.
Hanım ağasıydı. Abamın sevgili sevgili arkadaşıydı, bacısıydı.
Nasıl severdi ya?
Çok severdi abamı. Abam da onu çok severdi.
Hanım ağam çok
Abam da almayınca duramazdı. Nurcan sen gelmiyorsun falan diye dağılırdı. Ve şu ikincisi de e, bu da abamın çok sevgili kızıydı.
kızıydı. Esas.
E, bu da Rukiye ablamın Lüleburgaz'dan ikisi de arkadaşlar. Evet. E, saymışlar, sevmişler, yollamışlar. Allah razı olsun ikisinden de. Nurcan ablamdan da, Rukiye ablamdan da. E, gerçekten bizi gururlandırdı. Aynı gerçekten aynı öz bacımız gibi ikisi de.
Evet canım.
Devamlı araşır, konuşuruz. Ahmet abim olsun. Buradan hepsine kucak dolusu selamlar, sevgiler. Ee, yakında herhalde yine Rukiye ablam Fransa'ya gidecek. İnşallah hayırlısıyla kucağına torununu alır.
Ya giderse gidecek.
Allah'ım. He, yani hayırlısı gider belki de yani hayırlısıyla inşallah kucağına torununu almayı nasip eder.
İnşallah gitmem diyordu ya, dur bakalım. He. Amin.
Diyeceğim o arkadaşlar. Açalım bakalım hep beraber neymiş. Bıçağım da hazır burada. Açayım önce Nurcan ablamı yine bir açalım. Bakalım neymiş. Nurcan ablamı ki.
Ne kule yapmış?
Bakalım, çek bakalım Enes. Yavaş. Evet. Evet şöyle bakalım. Evet. Bu düdüklü herhalde arkadaşlar.
Ne düdüklü.
Düdüklü evet. Düdüklü. Düdüklü, düdüklü.
Düdüklü tencere.
Gel Enes. Gamber. Evet. Açıyoruz. Açıyoruz düdüklüyü. Evet. Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Bu çıkar mı? Çıkar değil mi?
Çıkar çıkar.
Çal çal.
Ben mi çıkaramadım acaba ki?
Çıkar çıkar.
Evet. İçinde garanti kağıdıyla beraber hepsi var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Allah iyi günlerde kullanmayı nasip etsin inşallah.
Kullanmayı nasip etsin. Sağ ol, Allah razı olsun Nurcan ablam.
Kullandıkça da kullandıkça da Nurcan ablamı hatırlasınlar diyorum.
Onu da öyle koy da.
Ben anlamadım.
Bir sen ben koy.
Al sen koy. Ben anlamadım düdüklü işinden.
Anlamam.
Evet. Al şunun içine koy. Evet Nurcan ablam. Allah razı olsun. Kurban olduğum Allah. İnşallah.
Birini bin etsin.
Evet, benim birisi.
Sağlık, sıhhat versin her şeyden önce Nurcan ablamın da.
Evet. Her şeyden önce dediği gibi sağlıklı sıhhatli inşallah hayatına devam eder. Evet, şimdi de Rukiye ablamın kolisine bakalım.
Büyük yapalım. Halı.
Evet arkadaşlar.
Halı herhalde o.
Bu e, namaz halısı olmuş. Evet. Sevin namaz halısı. Şöyle, şöyle gel lan senin bak ablan ben yanına ben vereyim, annen şey yapsın.
Şöyle namazlığımız.
Bu ne?
Bu salata şeysi.
Tabağı.
Evet.
Evet, salata tabağı.
Açım yine de ya.
Aç göster ya. Bunlar Rukiye ablamın arkadaşlar. Rukiye ablamın yolladıkları. Bunlar da tavaları.
Küçük biri büyük.
Şöyle.
Şöyle.
Nasıl?
Şu babam, şu da benim.
Hmm.
Şöyle biri Barış'ın, biri her Barış demiş bir şeyinin.
<laughs>
Ee, Yusuf'un işleyin, biri de şöyle tabak koymuş. Bu da hepsi yarın vardı mı kiraz biraz üzüm ne kollar yani.
Hey canım.
Evimize.
Düşünmesi yeter. Nasıl iyiymiş ya.
Evet, evlerinin ilk saatini Rukiye ablam göndermiş. Saat tam e, on bire çeyrek var arkadaşlar.
Doğru mu?
Evet. İlk saati.
Göster anne bana bir.
Şöyle.
Evet. Torunun şişesinin içine koymuş onu da biliyor musun?
<laughs> Şey çizilmasın, kırılmasın diye.
Evet. Evet, çaydanlıklar da gelmiş gayrı. Yani Rukiye abla keşke çaydanlık yollamasaydın. Niye dersen bunlar bize çay ne kaynatmayacakmış.
Çay, çay şeyleri yok.
Zaten çayda içmiyorlar. Çayda içmiyorlar ablam bunlar. İşte.
Ay son işte diyor. Gelen kendisi kalsın diyor.
Ah,
Oo. Çok da güzelmiş vallahi. Güle güle kullansın. Ellerine sağlık abla.
evet. İlk çaydanlıklar da geldi. Kapağının biri de burada sevgili.
Hı?
Kapağının biri de burada. Bu da tabaklar arkadaşlar.
Geri kartonlarına koyun da.
Tamam. Geri tabaklar bunlar da zaten. Açacağım tabakları.
E, bir sen.
Getir açayım sana vereyim.
Hmm.
Bana da şey koyarlar yani.
Lep lep.
He.
Leblebiymiş.
Leblebi koydum tasa, daldırdım basa basa.
Şöyle. Şey, şey çerezlik.
Kambere, he, kambere leblebi koyacağımış. Leblebi diyor.
Kamber'in canı lebleb istedi.
Şöyle de e, yemek şeyleri.
Bu da şeydin galiba komşusundan diyordur ki ablam.
Evet.
Güler ablamdan.
Evet abi.
Evet. Çok güzelmiş.
Evet arkadaşlar gerçekten Allah razı olsun.
Her şey için teşekkür ederik. Kurban olduğum Allah.
Hem Nurcan ablamdan hem Rukiye ablamdan. Gerçekten orada da bana bacılıklarını yaptılar. Burada da bana bacılıklarını yapıyorlar. Sağ olsunlar.
Gerçekten de yalnız bırakmadılar yani.
İyi ki de varlar. Yani iyi ki de varlar. Allah razı olsun kendilerinden.
Şöyle koyayım da yine de.
Evet.
Kartonuyla götüren bir tane izleyicimiz demiş ya kartonuna koyayım diye.
Şeyde Hümeyragil'de sorarsanız Hümeyragil'de Aksaray'a gittiler arkadaşlar. Şeyin ikisi, Yusuf'un ikisi.
Bayram.
Kıymalı yemişler. Onda bana kıymalının resmini atmış oğluma.
Yine ne mi?
He he atmış.
Anneme de atmışlar daha.
Ama atsınlar. Ben onun şeysini çok büyük alacağım onlardan arkadaşlar.
Anne ötü çıktı bak.
Aa, çıksın. Acısını mı?
Olsun bari. Yesinler bari.
<laughs> Olsun la, yesinler la.
He. Yesinler diyorum ben de, yemesinler değil mi burada? Dediğim gibi arkadaşlar biz de kapıyla mapıyla hallettik.
Ha. İyi oldu vallahi. Temizliğimizi de yaptık az buçuk. Çok, çok yapmadık da yine de idare edecek şekilde yaptık yani.
Evet. Temizliğini memizliğini de yaptı. Sevil. Bayağı daha yapıyor ya.
Daha hala yapmak üzere yapacak. Katı evimizin hem temizledim de ablamla annem gelmiş arkadaşlar. Onlarla beraber bir yemek yedik, bir çay içtik.
Ha o senden giden ana teyzem miydi?
Yola yeter yengeydi diyorum ya.
Evet bu arada yeğenim gil geldi.
Bu arada Barış'la Hasibe geldi çayın üstüne de.
Hasibegil. Ee, Lüleburgaz'dan arkadaşlar onlar getirdi bu hediyeleri de. Onlardan geldi. Onlardan da Allah razı olsun.
Evet.
Yani onları da es geçmemek lazım.
Hey canım. Sağ olsunlar.
Yani oturduk bir çay may içtik gittiler.
Ne gözünü kırpabiliyorum biliyor musun? Öbüründe hiç kırpamam.
Hani ya daha hiç yetmedi ki ne kırpaç.
Doktor da dedi ama biliyor musun? İndi biraz diye.
Vallahi kırpabiliyorum. Öbüründe hiç kırpamam.
Ay kuzum var. Daha yine de hani kul kula vesile olurmuş dediler ya.
Öbüründe ağırlık yapıyor.
Hasibe'yle Barış dedi. Amca bir götüreydim doktora diye. Biz yani aldırış etmedik üvezi, alerji diye iner dedik ama hiç inmedi.
İner diye. Ben iner diye ya.
Aksine şişti.
E, şişti. O da doktor da çok tehlikeli yani.
Ama
E, iyi ki de getirmişsin yani. İyi götürdük yani. Hastanenin için değiştirmişler hep biliyor musun?
heyla hep kırdı.
Acayip olmuş.
Kırdılar döktüler ya.
Yo acayip olmuş şimdi. Yatakhaneler var ya.
Olur tabi. He.
Hani böyle hepsi bir arada böyle.
Ne mi?
Önceden oda odaydı ya.
He.
Şimdi sadece bir bölümün içine koymuşlar.
Ya perde mi var ki aralarında?
Perdeleri koymuşlar.
Ha.
Doktorunki de hani o hani sıra aldığın yer var diye orayı oturma yeri yapmışlar. Şöyle açmışlar onu. O hani giriyorum da hani böyle kalp şişesine yapıyorlar diye.
He. He masajı.
Biliyor musun? Hah. Orada kalp masajı değil ya. Kalp şişesi, grafiği, mrafiği çekiyorlar da bu yanda hemen oda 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 içindeydi ya.
Tamam tamam he. Bilmiyorum da hatırlamıyorum.
Orada doktor odası yapmışlar. Acayip bir şey olmuş.
İyi canım. Ama uğraştılar, bayağı uğraştılar.
Hmm.
Gamber sen de bir gidiş gittin, ne iş gördün Arif ablam gibi?
Allah hayır falan oyun oynadık.
Oyun mu oynadınız?
Ondan sonra he eniştem.
Arayan kim ya?
Enişten enişten diyor.
Enişten niye arasında sen?
Ya diyor ya işte eniştem eniştem.
Ne olacak? Enişteni durmadan arıyorsun arıyorsun. O da o da merak etmiştir zaten.
Yo hiç aramadım ben valla.
He bu niye aramadı bizi değil?
Yani niye aramadı deyip merak etmiştir senden için.
Ondan ararım.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna gelelim. Bugün de böyle olsun.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Allah sağlık sıhhat versin. Önce yaşlılarımıza Allah yardım etsin. Böyle darda kalmış, zorda kalmışlara Allah yardım etsin. Kurban olduğum Allah herkese hayırlı bayramlar nasip etsin.
Tamam.
Kazasız, belasız. Öyle kestirme, mestirme olmasın. İşte ineklere dikkat edelim. Aman yanına fazla sokulmayın. Ben pek korkarım inek şeysinden. Yine yıkarım, şiderim de yine de yani dikkatli olun arkadaşlar.
Ee,
Çünkü bir ara bir ara bacıma bir vurdu, gözüne birisine vurdu.
keserken yüzerken demesin. Ee,
Ondan beri kendi kendime korkarım.
dişini dudağına vurdular.
İki kere vurdu yazık.
Dudağına vurdular.
Ayağıyla mı?
Yani bilmiyorum işte. Öyle bir vurduydu. Ondan beri de korkarım yani. İnek davası çok kötü bir şey. Herkes kendine dikkat etsin arkadaşlar. Kurbanlık olan Allah kurbanlarını kabul etsin. Allah'ım yerine ulaştırsın inşallah.
Amin.
Öbür dünyada inşallah onun şeysini görürler. Dediğim gibi herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Destek vermeyen, abone olmayan Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Süper like bekliyoruz. Çünkü gelin annem babamın kanalına.
Bir de göz atıyor. Ha, tamam. <laughs>
Allah'a emanet olun canlarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Enişten diyor. Sen enişten ara.